Ne oluyor lan? Sen kim oluyorsun da bizim eve baskın veriyorsun ha?
Hakkı Bey, ben konuşacağım ve siz susacaksınız.
Hüso! Lan neredesiniz? Taş mı kesildiniz?
Adamlarınız gelmez Hakkı Bey. Şu an Ender'le Selim'in namlusunun ucundalar.
Se Selim yaşıyor mu?
Bu hain yaşıyor. Selim neden yaşamasın?
Sen kimsin lan? Ha? Sen kimsin ki gelip benim evimde bana silah çekiyorsun?
Kim miyim? Sen hala anlamadın galiba. Ben birazdan senin kafana sıkacak olan adamım.
Yılmaz, Yılmaz kapa çeneni. Yiğit, bu yaptıklarının bir izahı yoksa senin canını kendi ellerimle alırım bilmiş.
Muhbiri buldum Hakkı Bey. Savcıya bilgi sızdıran hain Yılmaz'mış. Siz dün demediniz mi? Bizim işlerde en yakının bile olsa ona zaaf göstermeyeceksin diye. E şimdi ne olacak?
Onun cezasını kesmek sana düşmez Yiğit.
Haklısın. Size düşer.
Çek vur baba. Çek vur, sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Sana gevezelik etme dedim. Yiğit, Yılmaz'ın cezası yurt dışına gitmek olacak. Sen de onu affedeceksin. Ben de bunun diyetini sana ödeyeceğim.
Ben hain diye Selim'in kafasını sıkacakken bizi satanın Yılmaz olduğunu biliyor muydunuz?
Evet.
Yılmaz'ın diyeti Sibel. Ben ondan boşansam da, hatta ölsem de siz bir daha o kıza bulaşmayacaksınız. Yılmaz'ın canını bağışlamak için şartım bu.
Evet tamam.
Anlaştık.
Selim.
Taze çayın var mı Derya?
Yaşıyorsun. Yaşıyorsun. Çok şükür. Geri zekalı. Senin yüzünden bütün gece ağladım. Ne hatlar karıştırıyorsunuz siz?
Ya işte bir plan gereği ortadan kaybolmam gerekiyordu.
Neymiş planınız? Arkandan heder olmamız mı? Ender'in şu kadarcık aklı vardı. O da yok artık. Git gör.
Ya arada böyle kaybolmak gerekiyormuş. Daha iyi ya. Kıymetimi anladınız işte ya.
Bak bir daha böyle abuk subuk bir şey yaparsan çanına ot tıkarım senin. Sinirlendirme beni. Annem perişan oldu. Anne duruyorsun, kalk gör kadın, hadi kalk.
Tamam ya tamam. Ben gidiyorum zaten. Gönlünü alırım onun.
Kara çocuk.
Yalnız sen böyle sarılacaksan ben her gün ölürüm ha. Baştan söyleyeyim.
Hemen cıvıdın ya. Hemen.
Tamam. Derya.
Efendim?
Çok sağ ol.
Neden?
Arkamdan ağladığın için.
Bir tane akıllı arkadaşım yok Allah'ım. Efendim Derya. Sibel. Selim yaşıyor.
Ne? Yaşıyor mu? Emin misin?
Eminim, gözümle gördüm.
Yiğit arkadaşını öldürmemiş yani.
E yani yapması gereken buydu. Daha arkadaşını öldürecek kadar gözü dönmemiş diyelim. Neyse canım, ben kapatıyorum. Tamam. Hadi öptüm seni. Ay hoş geldiniz ya.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Ay hoş geldiniz Neriman ablacığım, alayım.
Hoş bulduk Derya.
Hı.
Aa, hayırdır? Keyfin yerine gelmiş.
Ay sorma ya, bugün böyle içimde kelebekler uçuşuyor. Umutluyum yani. Hem umutluyum hem mutlu.
Maşallah.
Günün pastası ne?
Çikolata ve krokan.
Hmm, büyüksün. Ama en büyük kim? Beşiktaş.
İlahi Derya.
Selim?
Beni arıyor musun? Buyur.
İyi olmana sevindim.
Neden? Sen benim kötü olmamı göze almadın mı zaten?
Amacım bu değildi.
Ya Yiğit'le Ender'i sorguya aldın. Beni almadın. Niye? Yiğit benden şüphelensin, sen de rahat rahat at koştur diye. Ulan Yiğit bir şekilde bana inanmasaydı şimdi helvamı yiyor olacaktınız, helvamı.
Benim amacım senin hayatını tehlikeye atmak değildi Selim. Değildi.
Bizim sektörde ihanetin cezası çok ağırdır savcı bey. Sen bunu bilmiyor olamazsın değil mi?
Ya ben bir şey anlamıyorum. Yiğit de sen de yeri geldiği zaman çok rahat adam harcayabiliyorsunuz. Hiç, hiç düşünmüyorsunuz. Oğlum siz niye rakipsiniz ya? Bir şey söyleyeyim mi bak, kafası senin gibi çalışan biri bizim sektörde çok iyi iş yapar abi. Bunu bir düşünsene, çok hızlı yükselirsin ha.
Düzgün konuş lan. Ben hukukçuyum. Ben sizin bozduğunuz adalet mekanizmasının işlemesi için bir plan yaptım. Tuttu tutmadı. Ama benim amacım buydu.
O zaman sen plan yapmaya devam et kardeşim. Bizde fire olmaz. Bunu anlamışsındır artık. Eyvallah savcı bey.
Eyvallah Selim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.